Destek benim için hayatta aldığımız yardımların toplamı demektir.
İnandığınız bir şey konusunda başka kişilerin de sizinle beraber inandığını görmek ve size hayatınızda yardımlarda bulunmak, bulunmaları daha doğrusu, benim için destek ifade ediyor aslında. Yani sadece insan ilişkileri açısından ya da maneviyat açısından düşünürseniz böyle. Başka destek türleri de var tabii.
Destek aslında hayatımızın vazgeçilmez bir parçası, doğamızda var. Yani bir refleks gibi aslında. Kendim olana kadar hayatımda her zaman destek gördüm. Okul hayatında, çalışma hayatında e, ya da e, iş hayatında çalışanının yanında çalışan insan bile aslında sana destek veriyor bir şekilde. Üniversitede e, bölüm seçerken çok farklı şeyler vardı kafamda. İşte avukat mı olsam, doktor mu olsam, dişçi mi, eczacı mı bilmiyorsun, çok yabancısın. Ve babam orada yani gerçekten çok net bir şekilde kızım e, hani ben seni tanıyorum ve sen yapabileceğin meslek senin eczacılık, sen de bunu görebiliyorum. Bence bunu seçmelisin diye son noktayı koydu ve bu benim için bir çok önemli bir destekti. Çünkü şu an geriye dönüp baktığımda ya hangi mesleği yapabilirsin dedikleri zaman gerçekten eczacılık benim için doğru meslekmiş.
Şöyle ki, üniversite mezun olduğumuzda bir arkadaşım vardı. Bir ilaç şirketinde çalışmaya başlamıştı ve hayatından çok memnunsuzdu. Ve evleneceği insan da bambaşka bir il, ilçede ve ilde. Bu bahsettiğim kişi İstanbul'u çok seven falan da bir kişi. Yani ayrılmak da istemiyor. İnanın hani o çok ince bir karar. Yani ya işte ilişkinizi beraber tutup bir yerde beraber olup evleneceksiniz. Çocuk da tanıyorum, çocuk da arkadaşım. O işini bırakamayacağına emindim. Ben kızı, arkadaşımı ikna ettim bayağı. İstifa ettirdim. <laughs> Ondan sonra orada eczane bulması yönünde teşvik ettim falan, bir araya getirdim. Getirdim derken hani desteğe ihtiyacı vardı ve tabii ki de ben yapmadım. Sadece yapabilirsini verdim ona. Benim de zaten çoğu zaman hayatımda aldığım destekler yapabilirsini veriyor zaten. Destek dediğiniz şey size onu verdiği zaman siz yapabiliyorsanız zaten oluyor. Yani orada yüzde ellisi destek, yüzde ellisi de sizin beceriniz. Bayağı da mutlular. Ee, o yüzden çok ben de çok mutluyum. Ee, dolayısıyla keyifli bir anı benim için bu. Önemli, onların hayatına bir şey kattığım için ee, önemli. Kendi hayatımda da bir sürü destek e, hikayem olmuştur. Özellikle ailem, işte eşim, e, onun ailesi ya da bambaşka hocalarımız vesaire. Bunların hepsinde de belirli destekler almadan hiçbir yere zaten e, bence insan kolay kolay öyle e, desteksiz gelemiyor diye düşünüyorum. Çok zor bir şey yani desteksiz bir şeyler yapmak.
Çok zor bir meslek olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle, birincisi bir ticarethane işletiyorsun. Ee, ama aynı zamanda çok ciddi bir sağlık görevin var, misyonun var. İkisini bir arada yürütmek bence çok zor. Yani hem e, işin ticaret kısmını hem aynı zamanda sosyal sorumluluğun olduğu sağlık kısmını ve daha önemli olan kısmını, ikisini beraber yürütmek zorundasın. Ee, bu işi öğrendikten sonra, yani bir iki sene geçtikten sonra özellikle gerçekten çok keyifli bir hal alıyor. Artık e, insan sağlığına önem vererek, insanlara önem vererek e, ve işte pandemi sırasında gördük aslında ne kadar da önemli bir yerde sırada olduğumuzu. Benim bir hastam bana gelip bana bir danışmanlık aldığı zaman ona güven vermek, e, ona doğru ürünü vermek, doğru ilacı ya da doğru vitamini ya da doğru dermakozmetiği vermek bence çok önemli ve çok güzel, çok e, mutluluk verici bir şey benim için. Ben mesleğimi çok severek yapıyorum. E, yani severek yapan meslektaşlarımın da gerçekten olduğunu ve e, bu mesleğe gerçekten çok değer veren insanlar olduklarını düşünüyorum.
Yani eczacılık mesleği böyle gittiği sürece gerçekten e, saygın kalmaya devam edecektir diye düşünüyorum. E, her meslekte ufak tefek çatırdılar, çatlaklar olur ama ülkemiz için önemli bir meslek. Ben de eczacı olduğum için gerçekten e, yani hem gururlu hem mutluyum. Bu dönemde bunu daha da çok anladım açıkçası. Destek.
Hayat değiştirir.
Türkiye'yi daha sağlıklı yarınlara taşımak için geleceğin sağlık çalışanlarının eğitimine destek verelim.